Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Viper. Bugün sizlerle birlikte ve sonuçta yeni gelen güncellemesi olacağım. Shop'a giriyoruz arkadaşlar. Şimdi size nasıl oraya gideceğiniz, yani bende şimdi o pet yok. Yani birisine verdim. Bakın buraya geliyorsunuz. Knock knock diyorsunuz. Mavi kapı. Geliyor. Atıyor sizi buraya 11 milyar <laughs> bu için açamayacağım. Bak şu var ya hani şu. Bak o paket Rainbow'u 50 milyon veriyor. Yani şimdi size bu Legendary ile arasındaki farkı göstereceğim size. Yani 50 milyon veriyor. Bak Legendary 41 milyon, o 50 milyon. Bayağı şey yani bayağı güçlü oluyor. Çünkü bak şimdi bunun normalde 5 milyon yani ama Pocket normalde şey kadar neydi? Pocket'in şeyi neydi? 8 milyon falan. Yani bu kadar ben